Merhaba. Bugün sizinle birlikte hız oyunu oynuyoruz. Hadi gel. Ay, ilk önce buraya gideceğiz.
Ya nasıl hızlanacağız?
Buraya gidince birazcık daha hızlanıyoruz. Şuraya gidince çok bayağı bir hızlanacağız.
Ben oradan zıplayarak gidelim.
Arkadaşlar. Biz daha en baştayız arkadaşlar ve hızımız 10. 17 olacak şuraya da gidince. Hadi lan. Bak. Daha çok hızlıyız. Bak normaliz. Şimdi nereden gideceğiz? Ha, buradan gideceğiz Alp.
Aslında da bana bir şey çıktı.
Alp.
Yarış başlıyor.
Of. Arkadaşlar.
Nereye gideceğim?
Hadi yarış başladı. Ya ha.
Şimdi o yeşile gideceğim, çok hızlanacağım.
Hadi.
Bak yeşile.
Hı.
Orada çok hızlanıyoruz değil mi?
Evet.
Ben seni şu an geçtim.
Evet, sen çok hızlısın. Arkadaşlar. Ya ben daha en baştayım.
Ben
Ve hızım çok yavaş. Hızım 19. 29 olsun bari.
Şimdi o sarıya gideceğim. 10 bile olacak.
Uy, başkaları çok hızlı.
Evet ya, biz hiç hızlı değiliz değil mi?
Evet.
Ben çok geride kalmışım.
Ya Rabbit yapmak istiyorum ben. Bir yapınca mı? Rabbit'e daha çok var. Oy, sarıya gitmek çok uzun.
Ben sarıya gidiyorum şu an, çok az kaldı.
Bende çok var.
Zıplayarak gitsen olur. Zıplayarak. Zıplayarak zıplıyor. Hızlı zıplayacaksın. Çok hızlı.
Of. Oh, ben bayağı bir hızlan.
Ben bayağı bir hızlandım. Ben de bayağı hızlandık.
Ben de.
Hadi başlayalım.
Evet.
Çok.
Sen benden daha... Biz çok yavaş, herkes geçti bizi değil mi?
Ama bayağı bir hızlandık.
Arkadaşlar baştan hemen bayağı bir hızlandık gerçekten.
Sarıya gidebiliriz artık hemen, değil mi?
Ama 10 bine gitmemiz lazım.
Evet.
900 999'a gitmemiz lazım.
Yey, artık sarıya geldik. İlk defa geldik.
Asım neredesin? Asım gel.
Bakayım sen. Bir dur. Bir dur. Ha tamam hadi.
Oha, bir anda çok hızlandım.
Seni bekliyorum hadi. Ha.
Çok çok çok.
Sonic kadar hızlıyız değil mi?
Evet, Sonic böyle koşuyor.
Arkadaşlar bu yeşil çok uzakta. Yeşile nasıl gideceğiz?
Sen çok yaklaşmışsın.
Yeşile gidiyoruz.
Evet. İlk defa yeşile gidiyorum.
Uy, yeşil olduk.
Oha bayağı hızlandım.
Oy, sarı bayağı bir uzakta.
Oha çok uzakta. Ne hızlı oldu? Ben senden önde gideyim. Benim.
Bitti. Bizim.
O bayağı bir hızlandım.
Ben de.
Seni yenebiliriz onları değil mi?
<laughs>
En başta geçeriz.
Biz hala çok yavaşız.
Ben hemen yeşile geçtim.
Ben de. Sarıya hemen geçeriz artık değil mi?
Evet.
Çok kısa sürer.
Ben hemen çok yaklaştım. Artık o yeşile bile gidebiliriz. Çok hızlıyım.
Yeşile de çok kolay geldik değil mi?
Yeşile çok kolay geldim.
Oy, sarı çok uzakta ama.
Oha çok hızlandım. Bu nedir?
Ben de.
50 saniyemiz kaldı.
Evet arkadaşlar.
7,
Arkadaşlar daha yeni başladık, hemen hızımız 123 oldu.
8, 4, 9, 8. Ben 29, ben 19'a geldim.
Oy, maviye nasıl gideceğiz?
Aslı ben senden çok öndeyim. Bakayım.
Maviye nasıl gideceğiz?
Oha baksana.
Evet, maviye nasıl gideceğiz ama çok uzak.
Gidebiliriz biz. Biz Pula Panda'yız.
Hadi maviye gidersek biz kralız. Az kaldı. Geliyoruz. Maviye de geldik.
Evet. Şimdi daha çok hızlandık. Kazandık.
Çok daha hızlıyız.
Evet.
İlk defa hızlanıyoruz. Biz bu hızla ne ezikleri yeneriz. <laughs>
Ay ben sıkıştım.
Yarışa başla sana.
Git lan. Çok hızlıyız.
Lan bardaklar bozuldu.
Ben
Ya biz bunu hemen geçtik bile. Baksana. Ya beni geçtin Süperiz.
<laughs>
Ya gidemiyor. Bu benden önde çünkü lan. Ay geçtim. Oha, herkesten öndeyim. Herkesten öndeyim bak.
Hı. Ben de.
Evet.
Biz aynı gidiyoruz değil mi?
Aynı gitmiyoruz. Ben senden hızlıyım. Kazandım.
Uy, hızlı.
Oo. Ben çok hızlıyım. Seni yenerim. Hop. Hızlanıyorum.
Arkadaşlar acayip hızlandık.
Oha, baksana benim hızıma. Sana geçtim. Ama çok fena hızlıyız değil mi?
Evet.
Maviye geçtik resmen.
Evet.
Ben şu an en öndeyim.
Yo, en önde başkası var. Biz en arkadayız. Arkada.
Oralarda
Hızımız 442.
evet. 29.'ya geldim.
Sen ne? Kaçıncıya geldin sen?
Oo, ben sayamıyorum ki, hemen geliyorum. Pembedeyim ben, pembe.
Ben de pembeye geçtim. 32 oldum. Değil mi Asım? Arkadaşlar çok hızlandık.
Oy!
Lan biz bu hızla ne yapacağız?
Evet.
Buna sahip olduk. Asım biz seninle aynı anda gidelim. Bir dakika. Buraya gideyim sen de. Nasıl? Tamam. Oha baksana ateş çıkıyor.
Evet.
Çok hızlıyız.
Arkadaşlar ateş çıkıyor, o kadar hızlıyız artık.
Arkadaşlar biz önündeyiz.
Ben önde değilim.
En öndeyiz.
Mavili en önde, mavili biz. Çok hızlıyız ama artık.
Maviye geldim. 52'ye gelmişim.
Ben 30, ben 40, ben 95.
Oha nasıl gelmiş?
Galiba 720 hatta. 35'e geldim. Lan ismim de 35, o da 35.
Ben de 35'e geldim.
Evet.
Ben 35'e geldim.
38'e geldim. 38'e geldim ben. Uy, çok fazla değil. Uy, bekleyin de beni.
En baştan hızlandık. Oha. Nasıl çok hızlandık.
Evet.
Güçlerimiz üstlerde olsun. Pes ediyoruz. Oha oha.
Yine ateş çıkıyor.
Tamam yenilmez.
Oha, 1000 hızımız, 1000. 1053.
Oha o kadar mı hızımız var ikimizde?
Evet.
Asım buradayım. 95 kuru 3 burada.
Arkadaşlar daha oyunun Yeni başladık. 1053 olduk.
Oha, 1053 mü? En baştan çok hızlıyız.
O en baştan binlerce hızlıyız. Hedefime gel. Yok, bu benim bu hedefimde.
Abi sana geliyorum.
Hadi hedefime geçebilir miyim acaba? Arkadaşlar. 42! 42 ile geçtim.
Ben çok yaklaştım. Dikkat et.
Biz yeşile, ben yeşildeyim.
Ben de yeşildeyim. Oo, biz daha oraya geçemeyiz. Bir, beş.
Bitti.
En baştan çok hızlıyız lan.
Yine ateş çıkar bizden.
Ben valla bayağı hızlandım. Oo, çok hızlı. Daha çok hızlıyız değil mi?
1490 mı?
Oo! Bu kadar hızlı mıyız? Gördüm seni Asım, senle aynıyız.
Uy.
Asım senle sabahtan beri aynıyız. Ve gördüm, nereye geçtik? Yeşillere geldik. Benden bayağı bir hızlısın. Ben beyaza geldim, sen?
Ben de beyazdayım.
Ben aynı andayım.
Arkadaşlar bize güle bay bay.